Bugün sizlere uzun yıllardır gıdalarda renklendirici olarak kullanılan ve çoğunlukla kırmızı renkli abur cubur ve meşrubatlarda bulunan, ülkemizde salam, sosis ve hatta geleneksel tatlarımızdan pastırmada yer alan E120 kodlu katkı maddesinden bahsedeceğiz. Bu renklendirici katkı maddesini diğer her şey açıkça beyan edilirken, ürün etiketlerinde sadece E120 koduyla görüyoruz. Mevzuatta karmin olarak da bilinen E120 kodlu bu katkı maddesinin bize açıkça beyan edilmemesinin sebebi ise bir böcekten elde ediliyor olması olabilir. Evet, bir böcek. Kaktüslerde yaşayan koşineal böceklerinin olgun olanları toplanıp kurutuluyor. Bu işlem sonrasında sıcak suya daldırılarak buhar etkisiyle öldürülen böceklerin ezme ve sıvı çıkarma işlemi sonrasında parçalanması sağlanıyor. Ardından ezilmiş bu böcekler filtrelerden geçirilerek renkli kırmızı sıvı elde ediliyor. Karmin ekstraktı adı verilen ve böceğin salgısından değil, ta kendisinden elde edilen bu sıvı, ticari olarak birçok üründe E120 koduyla renklendirici olarak kullanılıyor. İşte o yüzden üstüne basa basa söylüyoruz, ürünleri markalarına, tatlarına, renklerine göre değil, içeriklerine göre seçin ve ne yediğinizi bilin.